Evet, herkese iyi akşamlar diliyoruz. Neden buradayız diyoruz. Evet, Los Angeles'taki protestocular, polisler, yani Hollywood filmini aratmayan günler yaşıyoruz şu anda. Ne yapacağız diyorsunuz? Niye bu insanlar sokaklara döküldü? Neden çıktı? Veya niye protestocular ayaklandı gibi bir herkesin sorusu. Yani neden Türkiye'dekilerin anlayamadığı veya dünyadakilerin anlamaya çalıştığı olayların bir başka yüzü. İlk önce Cuma günü başladı bu olay. Bunun sebebi yani bizim Los Angeles'ta özellikle bu Fashion District denilen bir district vardır. Yani bu Fashion District, yani moda district denilen alanlarda insanların küçük küçük atölyeleri vardır ve buradaki insanların birçoğu da kaçak olarak çalışır. Yani buradaki üretimler olur, işte küçük atölyeler vardır. Burada birçok küçük işletme vardır ve birçoğunda çalışanların çalışma izni de yoktur. Yani bu bölge daha sonra özellikle Fashion District denilen bölge zamanla burasını şehrin biraz daha upgrade etmek için, yani şehirdeki o bölgeyi biraz daha bu tam merkezde olduğu için temizlemek için bu bölgelerdeki insanları, ufak işletmeleri, atölyeleri biraz Compton veya işte Los Angeles'ın başka yerlerine taşımaya başladılar. Yani nereye? Paramount gibi. İşte bu bölgelerde küçük atölyeler, küçük işletmeler, binlerce yer var. İlk önce olaylar buradan başladı. Yani bunu polis biliyor, ICE biliyor bu bölgelerde insanların atölyelerin olduğunu ve bu atölyelerdeki insanların kaçak olarak çalıştığını. Kaçak olarak çalıştığını bildiği için ICE buralara cuma günü baskın yapmaya başladı. Yani ne oldu? Tabii ki baskın yapılınca atölyede çalışan binlerce insanlardan bir kısmı tutuklanmaya başladı. Tabii bu haber yayılınca buradaki cuma günkü olay, yani o sadece belki birkaç atölye yapılacak olan baskın giderek daha da büyüdü. Çünkü niye? Bu sefer insanlar protesto etmeye başladılar. Herkes birbirine söylemeye başladı. Ki tabii ki bu sırada ne oldu diyeceksiniz. Orada bulunan, yani bu insan haklarını savunan özellikle Meksikalı asıllı David Huerta sendika başkanı da tutuklandı. Çünkü niye? Bu protestolara, yani bu çalışan gruba kendi de destek verdiği için. Şu anda esasında pazartesi günü itibariyle 50 milyon bail'le yani serbest bırakıldı gerçi kendisi. Ve bu olaylar cuma günü işte herkesin birbirine söylemesiyle, yani immigrantların, göçmenlerin birbirlerine söylemesiyle olaylar büyüdü, büyüdü, büyüdü ve bugün dördüncü günündeyiz. Yani ne oluyor, ne gidiyor? Evet, buradaki immigrantlarla polisin arasındaki çatışmalar oluyor. Tabii neden diyeceksiniz? Yani şöyle söyleyeyim size. İki tane şimdi Trump hükümeti immigrantları istemiyor. Özellikle immigrantları istemiyor diye değil. Bunlar arasında kendi ülkelerinde çok suç işlemiş, işte herhangi bir tecavüz olaylarına karışmış, gangster olaylarına karışmış binlerce irticacı geldi buraya. Yani Trump hükümeti bunlara karşı, yani bunlara karşı olduğu için ülkeyi temizlemek amacıyla, yani Diyorlar, siz de şunu şöyle bir düşünün. Birisi sizin evinize geliyor ve diyor ki size, yani siz ben sende kalacağım ve siz buna diyorsunuz ki biz sizin kapınıza geliyor, işte evinizde kalmaya kalkıyor ve siz buna, siz olsanız kimlik sormaz mısınız? Yani sen kimsin, neredesin, ne yaşadın veya herhangi bir sicil kaydını bulsanız ne yaparsınız? Tabii ki evinize almak istemezsiniz. Trump hükümetinde olaya yaklaşımı bu. Yani siz Amerika'ya geldiniz diyor. Amerika kurallarına uymuyorsunuz ve burada kaçak olarak çalışıyorsunuz. Birçoğunuzun da geçmişe yönelik bir kendi ülkenizde criminal, yani bir takım işlenilmiş hapiste yatmalar veya tecavüz veya bir takım olaylara karışmışsınız gibi bakış açısıyla birlikte tabii ki immigrantları, yani bunların için hepsi böyle değil ama büyük bir kısmı da yani ne olduğunu bilmediğimiz bir immigration popülasyonu var. Özellikle Los Angeles'ta. Yani onlar da tabii herkes birbirine verildiği için bu ayaklanmalar büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şimdi diyorsunuz ki ne yaptı? İlk önce Cuma gününden başlayan ICE'ın ortaya çıkmasıyla bu Home Depot önündekiler toparlandı. İşte bu konfeksiyonlarda çalışanlar toparlandı. Yaklaşık bu 100 kişi falan toparlandı bu olaylarda. Ondan sonra tabii herkes dedi ki ne oluyor, ne oluyor falan gider derken bu kadar insanın ortaya çıkmasıyla ICE bu sefer ne yaptı? Başa çıkamadı. Yani bir sürü immigrantlar sokaklara dökülmeye başlayınca Los Angeles Polis Departmanı'nı aradı. Yani Los Angeles Polis Departmanı bunlara yardıma geldi. Fakat bu insanlar, yani gelen immigrantlar, protestocular bu sefer ne oldu? Polis arabalarına veya işte civarda bulunan arabalara herhangi bir şekilde yani zarar vermeye kalktığın zaman, şimdi bende çok professional bir şeyim yok benim. Ben size şöyle göstereyim. Bunu hepiniz izlediniz. Yani şuralardan bir bakın. Yani buradaki bir sürü protestocular var. Bunlar ne oldu? Herkes bir şekilde şöyle bakayım. Gerçi bunları izlemişsinizdir ama ben tekrar bir şey yapayım. Yani şu şekilde söyleyeyim. Her tarafta protestocular. Binlerce protestocular. Arkasından ne aldı? Şöyle söyleyeyim size. Bakın şurada da bir başka. Bakın polisle çatışması.
They're coming. They're coming out. They're coming out. They're coming out.
Yani gördüğünüz gibi ne oldu? Polise karşı gelen, polise ve gerçekten müdahale eden bir grup var. Yani bu grup ne yaptı diyeceksiniz. Eğer baktığınız zaman ki hepiniz haberlerde izlemişsinizdir. Polis bunlara sahip çıkamadı. Yani şu grup bu sefer ne yaptı? Polislerle birlikte bunlara yani hiçbir şekilde polis engellemesi yapılamadı. Yani ne yapılamadı? Bu sefer daha da büyük bir ekip geldi. Çünkü bu polislere saldırılmaya başlandı. İşte ondan sonra arkasından şunun sesini de kapatayım.
Ondan sonra polislere saldırılmaya başlanıldı. Polislere saldırılmaya başlanınca Trump hükümeti de Los Angeles Belediye Başkanı'nın izni olmadan oraya 700 kişi ilk önce gönderdi. Arkasından bu kuvvetler yetmeyince de yaklaşık bu 1000 tane daha geldi. İşte 2000 tane daha polis geldi. Ha, sizce bu yapılan doğru mu diyorsunuz? Yani bu işte polisin bu olaylara müdahale etmesi, bu kadar yapılması. Yani sizce doğru mu? Ve her bakış açısından bakılabilir. Yani bunlara diyebilirsiniz ki ben doğru, yani burada yaşayanlar, kaçak yaşayanlar için doğru. Ama buradaki Amerikalılar için de yani bir kısım doğru mu diyemiyoruz. Çünkü ben size şöyle bir genel bir bakayım. Yaklaşık Los Angeles County'de, yani Los Angeles şehrinde 3,5 milyon immigrant yaşıyor şu anda. Yani bu yaklaşık popülasyonun %35'i. Yani 35, yani yaklaşık 10 milyon kişi yaşıyor Los Angeles'ta. Bunun yaklaşık olarak şu anda sadece kayıtlara girmiş olan, yani bu kayıtlarda girmeyen binlerce de kişi var. Bunu da düşünün. %35'i immigrant, yani şu anda yasal statüleri olmayan veya gelecekte olan veya herhangi bir şekilde karışık olan. Yani undocumented immigrant dediğiniz zaman 800 bin kişi yaşıyor yani Los Angeles'ta. Sadece bunların dokümantasyonu yok. Sadece tahmin edilen rakamlar. Bunların yaklaşık olarak Los Angeles'ın %50'si, yani %50'sinden fazlasının Los Angeles'ta yaşayanların yabancı ülkelerden gelmiş çocuklarından oluşuyor popülasyon. Yani geliyorsunuz, ben mesela Türkiye'den geldim. Benim çocuğum artık Amerikalı. Yani benim gibi binlerce insan, başka yerlerden gelmiş olan insanların %50'si, yani kökünde Los Angeles'ı Amerikalı olmayan, başka yerlerde doğmuş olup da işte çocuklarımızın burada gelip doğurduğumuz zaman bunun nüfusu da %50'si. Genelde Los Angeles'ta insanlar evlerinde İngilizce konuşuyor. %56'lık bölümü de İspanyolca konuşuyor. Yani bu rakamı baktığınız zaman yani İngilizceden daha çok İspanyolca konuşuluyor Los Angeles'ta. Şimdi ne yapacağız? Ondan sonra tabii ki bu şekilde hani büyük büyük bir rakam olduğu için hani immigrantlarla polislerin kapışması bayağı bir şey. Evet, 2023'te 47.8 milyon immigrant Amerika'da yaşıyor. Yani yaklaşık olarak şunu söyleyeceğim. Şu anda göçmenlik bekleyen ve süreslerini bekleyen popülasyon, Amerika popülasyonunun %15'i tahmin edilen rakam. Bunlar kaçak olanlar haricinde. Bu Biden hükümeti tarafından bu oran, yani net increase 6.4 milyon kişi Biden hükümeti zamanında geldi. Yani 20 ile 21 ile 24 arasında yılların 6.4 milyon yabancı ülkeye girdi. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, iyi iyi geldi, hoş geldi. Bunların yani yaklaşık olarak baktığınız zaman 2023'te Amerikan hükümetine, yani bizim gibi işte burada çalışanların vergilerini ödeyen insanlara maliyeti bu gelen kişilerin 150.7 billion dolar bir immigrantların sadece bir yıl içinde Amerika'ya maliyeti. Yani bunlara baktığınız zaman, vergi olarak değerlendirdiğiniz zaman kişi başına 1156 dolar, yani bu insanların burada gelip yaşaması için işte bir maliyeti var. Herkes kişi başına 1156 dolar bu immigrantlara para harcıyor Amerika'da. Yani yatıp kalkıp buradaki çalışan kesme bence immigrantlar bir şekilde dua etmeli. Neden? Çünkü bunların paraları, yani buraya geliyorlar ya bakım, işte belli bir zaman içindeki her şeyin giderleri buradaki çalışanlardan çıkıyor. E tabi şimdi Trump hükümeti de, Trump biliyorsunuz ki duygusal bir adam değil. Her şeyi oturtturuyor masaya ve diyor ki ya kim ne yaptı, ne etti? Yani bunun bize maliyeti ne kadar? İşte bunun bize işte cost'u ne kadar? Yani immigrantlarda, özellikle kaçak gelenlerde, bu sabıka suçları olanlar, tecavüzcüler olanlarla karşılaştığı zaman halk, yani Amerikalı olarak karşılaşıldığı zaman ve cebinizden herkesin de bir maliyeti olduğu zaman Trump çok uysal yanaşmıyor bu olaya. Yani bu olayı tamamen duygusal olaraktan değil de yani siz bizim ülkeye niye geldiniz? Yani burada ne yapabileceksiniz gözüyle de bakıldığı için bu olaylar tabii ki büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ondan sonra ne oldu? Efendim, cumartesi gününde bu olaylar devam etti. Cumartesi günleri ne yapıldı? Otoyollar kapatıldı. 101 Freeway, özellikle 101 Freeway biliyorsunuz. Belki Los Angeles'ta yaşayanlar bilir. 101 Freeway bayağı büyük bir freeway'dir. Onun üstündeki arabaların kimisi yağmalanmaya başladı. Veya işte bu protestocuların alanlarındaki bir takım dükkanlar yağmalanmaya başlanıldı. 101 Freeway'ini izinsiz olarak kapatıldığı için gene bir polis gönderildi. Bu polislerin üzerine işte protestocular da taş attılar, onu attılar, saldırılarda bulundular. Bunun üstüne daha da çok polis gönderildi. Bu sefer olayların boyutu şiddet çağrısından değil, sadece güç gösterme olayına dönüştü. Bu cumartesi günkü federal olarak da Trump da tabii ki ne yaptı? Bu polisler bu şekilde girince, insanların dükkanları yağmalanmaya başlanınca veya işte vandalizm deniyor. Yani insanlar birbirine saldırmaya başlanınca ne oldu? Tabii ki Kaliforniya valisinin izni olmadan ordu gönderdi 2000 kişi.
Yani 2000 kişiyle gerçekten anlatabildim mi? Bayağı bir SWAT denen bir tim vardır burada gerçekten. Bunlar bayağı bir kuvvetlidir. Yani adamı uzaktan bile görseniz adamların görüntüsü sizin yani bir takım eylemlerde yapmanızdan gerçekten şöyle bir baktığınız zaman bir durursunuz. Yani bunları ben gerçekleştirsem veya işte bir takım insanların canını yaksam ne olur diye. Evet, ondan sonra ne oldu tabii ki? Cumartesiden sonra bu olaylar pazar günü de devam etti. Çünkü ne oldu? Kalabalık dağılmadı. Kalabalık dağılmayınca tabii bu gruplar da büyüdü. Arada bazı gazetecilere bu silahlarla, yani ne oldu? Silahlar derken gerçek silahlar değil tabii ki bu. Plastik mermiler falan atıldı. Bir gazeteciler falan yaralandı ama çok böyle de ortada büyük bir olay yok. Evet, şimdi diyorsunuz ki tamam, olanlar oldu, bitenler bitti ki hala daha bitmiş değil. Bundan sonra ne yapabilirsiniz? Diyeceksiniz ki ben bundan sonra ne yapabilirim? Şimdi şöyle, immigrantsınız, geldiniz, ülkeye geldiniz, diyorsunuz ki ben ne yapacağım? Şöyle ilk önce size şunu göstereyim. Bakın. Yani immigrantsınız, polis sizi herhangi bir şekilde durdurduğu zaman veya evinize geldiği zaman ne yapmanız gereken bir takım kurallar var. Yani bu kuralların başında bir konuşmama hakkına sahipsiniz. Yani konuşmayabilirsiniz. Kapınızı eğer herhangi bir şekilde ellerinde izin belgesi yoksa açmayabilirsiniz. Yani ona hakkınız var. Sizi herhangi bir şekilde tutukladıkları zaman sizi ülkeden gönderilebilmeniz için bir hakimin izni olması lazım. Yani bir hakim önüne çıkıyorsunuz, hakim karar veriliyor. Ancak o zamana kadar kendinize ait bir avukat isteyebilirsiniz. Yani bu protestolar sırasında başınıza bir şey geldiyse ve bunları isteyebilirsiniz. O yüzden haklarınızı gerçekten bilirseniz ne zaman ne yapmanız gerektiğini gerçekten bir faydası olur. Yani bu olay bence, benim şahsi fikrim, bayağı biraz daha devam edecek. Çünkü özellikle Los Angeles'ta popülasyon olarak Meksika popülasyonu var. Yani Latin grubu çok. Latin gruplarının çok olduğu yerde olaylar da çok bitmez. Çünkü neden? Bunlar gerçekten burada da büyüseler hala Meksika'nın veya işte kendi ülkelerinin bir takım şeylerini taşıyorlar. Yani bizim Türkler gibi hala o ruh var. Hala burada bir Amerikan sistemine ayak uyduramama durumu var. O yüzden ben bu olayların da çabuk biteceğini düşünmüyorum. Çünkü neden? Bu kadar insanı bir anda yurt dışından gönderemezsiniz. Kendi ülkelerine gönderemezsiniz. Çünkü birçoğu burada çocukları var. Birçoğu burada bir hayat kurmaya çalışıyor. Ve tabii ki insanlar burada yıllarını geçirdikten sonra tekrar kendi ülkelerine geri dönmesi gibi bir olayla karşılaştıkları zaman ne oluyor? Tabii istemiyorsunuz. Çünkü niye? Düzeniniz burada oluyor.
Ama şimdi iki türlü bir yan var. Bir, kendi geldiğiniz ülkeden herhangi bir şekilde criminal raporlarınız varsa, yani bir takım psikolojik sorunlarınız varsa, uyuşturucular kullanıyorsunuz, tecavüz etme gibi şeyleriniz varsa, bunu misafir olduğunuz ev, yani Amerika'daki yaşayan insanlar da sizi istemiyor. Çünkü neden? Toplum düzenine ayak uyduramıyorsunuz. Yani bu olayın bence iki tane yanı var. Siz olsanız ne yaparsınız? Yani bir takım insanlar geliyor, sizin evinize geliyor, sizin yaşadığınız yere geliyor ve sizi bir şekilde sabah siz 8'de kalkıyorsunuz, çalışmaya gidiyorsunuz ve bu criminal gruba, yani kendi ülkelerinde hapis yatmış, tecavüze uğramış insan grubuna bakmak zorunda olarak. Çünkü bunların maliyeti var. Bakıyorsunuz ya bir Amerikalı olarak gözüyle bir bakın. Tabi böyle bir insanlarda da artık Amerikalılarda da bir kısmında da artık böyle bir şey geldi. Yani biz bunlara niye bu kadar bakıyoruz? Yani herkese ben çocuğumu, kız çocuğumu okula gönderemiyorum. Benim çocuğumun başına bir şeyler geliyor gibi insanlarda eskisi kadar rahat güvenlilik duygusu yok. Yani olmamaya başladı. Ne oluyor? Los Angeles'ta özellikle baktığınız zaman, bu şimdilerde değil. Bir bakın şöyle bir 6 ay öncesine kadar Beverly Hills'te bile yürürken bir takım, yani Louis Vuitton bir ihtiyaç değildir veya Gucci bir ihtiyaç değildir. Bu dükkanlara saldırılar olmaya başladı. Veya ben daha önceki videolarıma bir bakarsanız orada göreceksiniz. Ben Amerikan vatandaşı olarak CVS'e gidiyorum, Walmart'a gidiyorum, deterjan alacağım. Deterjanlar kilitli. Neden biliyor musunuz? Çünkü çalıyorlar. Yani bunlardan bir 5 sene önce böyle bir olay yoktu ya. Bildiğiniz deterjan, bildiğiniz işte koltuk altı spreyi, bunlar kilitli. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Orada bir elemanı bulmaya çalışıyorsunuz ki bunları alabilirsiniz diye. Yani çağırıyorsunuz, diyorsunuz ki ben bunu alacağım, kilidi açar mısın? Yani artık Los Angeles'ta veya işte Amerika'nın çok çeşitli yerleri de eskisi kadar güvenli olmaktan çıktı. O yüzden bir kısım sizce Trump mı doğru yapıyor? Eğer buraya mülteci olanlar mı doğru yapıyor? Yani ne yapalım? Sizin görüşünüz ne? Var mı fikirleriniz? Yani bunları bir yazarsanız bana en azından bunu hep birlikte tartışırız. Benim şahsi fikrim özellikle geçmişi çok net olmayan insanların ülkede kalmasından yana değilim. Çünkü neden? Benim de çocuğum var, ben de çalışıyorum. Ben de bu ülkede artık 26 yıldan sonra ben de artık Amerikalı gibi olmaya başladım. Yani benim kendi görüşüm. Bu tip insanlar sistemden ayıklanmalı. Yani evet, herkes de diyeceksiniz ki doğru mu değil mi? Bilmiyorum, bu benim görüşüm ama sizin görüşleriniz ne? Yani eğer bunları da yazarsanız bir dahaki canlı yayınımızda bunları da konuşuruz. Yani çünkü bu olaylar bitmeyecek. Çünkü bu kadar immigration, bu kadar insan olduktan sonra, bu kadar popülasyonun değişik boyutlarda olduğu müddetçe bu sorun bitmeyecek. Sizce ne yapılmalı? Yani bu Trump'ın yaptığı mı doğru veya buraya kaçak olarak gelen göçmenlerin yaptığı mı doğru? Yani buna bilmiyorum, herkes bir yorum getirsin. Bir dahakine onu tartışalım. Şimdi ben de yavaş yavaş öğreniyorum bu canlı yayınları. Bir dahakine inşallah daha da güzel yayınlar yapacağız. Bakalım ne olacak? Amerika biraz karışacak ama Trump da yani bunu Amerika'yı korumak adına bayağı sıkı sıkı önlemler alacak. Bakalım immigrantlar mı kazanacak, Trump mı kazanacak, yoksa hep birlikte mi kaybedeceğiz? Herkese iyi akşamlar diliyorum. Selamlar. Yorumları yazmayı unutmayın. Çünkü bir dahakine de o konuyu tartışalım. Yani her kafadan bir ses gelirse en azından değişik fikirlere hepimiz açık oluruz. Herkese iyi akşamlar.